Murat Yetkin, keskin siyasi manevralar, Bahçeli, Kılıçdaroğlu, Erdoğan başlıklı bugün yazısında son günlerdeki siyasi gerilimleri, gelişmeleri ve açıklamaları değerlendiren bir yazı kaleme aldı. Yetkin adaylık tartışmasında hala dört ismin de gündemde olduğunu belirtti. İmamoğlu adaylık sürecinde ihtimal dışı değil hala bana kalırsa, diyen Yetkin. Kılıçdaroğlu C H P bünyesinde siyasi dengelere müdahalesine de sekiz Kasım Türkiye Büyük Millet Meclisi grubuna hitabında tanık olduk. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Kılıçdaroğlu, yanımda mısınız sorusuna hemen evet yanıtı vermesine rağmen aralarının iyi olmadığı konuşuluyordu siyasi kuliste. C H P'de AK Parti'nin seçimde kaybettiği belediye başkanlığını siyasi yargı oyunlarıyla ele geçirmeye, böylece de iki bin yirmi üç seçimlerinde avantaj sağlamaya çalıştığı saptaması yapıldı. Canan Kaftancıoğlu'nun yargı kararıyla İstanbul İl Başkanlığı'ndan alınması örneği tazeydi. Kılıçdaroğlu kalktı, İmamoğlu büyük lokmadır dedi C H P grubunda, boğazınıza takılır ve kalır. Kimseye yedirmeyiz. Aynı akşam İmamoğlu Halk T V ekranında, İstanbul'u kazanırsanız, Türkiye'yi kazanırsınız dedi. İmamoğlu adaylık sürecinde ihtimal dışı değil hala bana kalırsa. Mansur Yavaş da değil. Hatta kendisi olmadığını söylese de Akşener dahi değil. Kılıçdaroğlu adaylığı istese de kararını altılı masayla birlikte verecek gibi. Adı bir süredir Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı için geçen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, konuya ilişkin dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Aday olma meselesinin kendisi için bir detay olduğunu söyleyen İmamoğlu, "Ben sürecin en önemli parçasıyım. İstanbul'da başarılı olursanız Türkiye'de başarılı olursunuz. Altılı masanın en çalışkan neferiyim" ifadeleri gündeme damga vurdu.